Son yapılan açıklamada Karaman'da şu anda vaka sayıları yüksek durumda. Bu yüzden de kırmızı renkte ve cumartesi yasakları tekrardan uygulandı.
Aha, evet.
Sizce vaka sayılarının yükselme sebebi nedir?
Bence şimdi vaka sayılarının yükselme sebebi cumartesi pazarın kapalı olması çok bir şey ifade etmiyor. Çünkü diğer esnaflar kapalı olduğu zaman marketler, özellikle marketler açık olduğu için insanlar marketlere çıkma bahanesiyle herkes cumartesi pazar sokaklarda geziyor.
Evet.
Ve marketlerde yoğun bir yığılmalar oluyor. Bence birinci sebebi o. İkinci sebebi şehirler arası açık olduğu müddetçe, çünkü Karaman'a sürekli girişler çıkışlar oluyor. Örneğin Konya kırmızıydı, biz kırmızı değildik. Ama Konya'dan günlük bir sürü pazarlamacılar, şunlar bunlar buraya girip çıkış yapıyor. Dolayısıyla bunlar bence etkili oldu diye düşünüyorum Karaman'da.
Vaka sayılarının yükselme sebebi yani buna biz de dahiliz. Kimse dikkat etmiyor. Hani maskemizi biz şu an hani takıyoruz da çoğu zaman yine de hani böyle açıp hava almamız sürekli hani insan istiyor hava almayı. Ama bunu abartıyorlar. Çünkü biz burada esnafız, hani bakıyoruz, geliyoruz. Gerçekten kimse hani ne sigara yasağına uyan var, ne şeye uyan var. Herkes birbiriyle oturup konuşabiliyor. Hani kimse görmese de oturuyorlar, konuşuyorlar.
Yakın mesafede.
Birbirleriyle muhabbet, yakın mesafeye geçiyorlar. Dikkat etmek lazım, çok lazım. Buna biz de dahiliz. Dikkat etmiyoruz. Vallahi yani açıklama olarak evet.
Anladığım kadarıyla burada esnafsınız. Tabii insanlardan daha çok çarşının, buraların nabzını siz tutuyorsunuz.
Tabii.
Gördüğünüz kadarıyla da insanlar yasaklara uymuyor.
Kimse dikkat etmiyor. Hani hele cumartesi günleri yasak kalktığında çarşı ben bu kadar daha cıvıl cıvıl görmedim yani.
Evet.
Güneş açıyor mesela. Hava yağmurlu olsa bile insanlar gerçekten çok dışarıya çıkıyor. Yani şu anda belli, herkes görünüyor. Dikkat edilmiyor yani. Maskeler şeyler olsun. Kimse dikkat etmiyor yani.
Son yapılan açıklamalarda Karaman'da şu an vaka sayıları yükselmiş durumda. Bu yüzden de kırmızı renkte ve cumartesi yasakları tekrardan uygulanmaya başlandı. Sizce vaka sayılarının yükselme sebebi nedir?
Yani insanların bilinçsizce dışarı çıkması, alışveriş yapması aşırı bir şekilde.
Aynen öyle. Maskeyi düzgün kullanmamaları.
Maske kullanımı da çok zaten şey.
Yani alışveriş merkezleri açık olmamalı bence yani gereksiz yerler açık olmamalı. Önemli yerler ne bileyim
Evet.
Okul kapalı ve
fırınlar şeyler yani lazım şeyler açık olmalı. Alışveriş merkezi bir lazımlığı yok. İnternetten de getirtebiliriz. Olabilir ama gerek yok bence. Yasaklar daha fazla arttırılmalı bence. 2 ile 4 arası diyor. 2'de bitiyor mu korona? Ne oluyor? Bulaşmıyor. Saçma bence. Yani daha sık olmalı, daha çabuk bitsin yani. Sürekli bir okulu açıyorlar, geri kapatıyorlar, tekrar açıyorlar. Ne gerek var?
bence okulun kapanması çok büyük bir eksik. Çünkü eğitimsiz bir ülke çok iyi bir yerlere geleceğini düşünmüyorum açıkçası.
Yani okul yerine daha mantıklı yerleri kapatmalılar bence.
Yani evet.
Bence ilk başta benim yaşımdakiler gerçekten dışarı çıkıyorlar. Kafeler açıldığında hepsi gitmiş yani ve kafelerde de o %50 denilen kuralı ben görmedim. En azından masa sandalye bile çıkartmamış bazıları. Ondan olabilir. Bir de Karaman halkı pek yasaklara uymuyor herhalde. Şu anda görüyorsun.
Benim düşüncem bu şekilde ama Karaman'da da o maviye dönebilirdi. Yani iyice uysaydık. Zaten küçük bir şey.
Tabii ki, tabii ki. Bizim elimizde olan bir şey.
Bizim elimizdeydi gerçekten. Ben üzüldüm yani.
Bizim elimizde olan bir şey.
Karaman turuncudaydı. Ben maviye döner diye bekliyordum. Bu kadar.
Temennimiz maviye dönmesiydi.
İnşallah.